Hocam Hayrettin Tokadi Türbesi'nden selamlar olsun.
Akşemseddin Hazretleri'nin türbesinden Nihat Hocama çok selamlar, sevgiler.
Hacı Bayram Veli'den size selam gönderiyoruz.
Çok güzel programlarınızdan çok güzel feyiz alıyoruz.
Vaazlarınızı dinliyoruz.
Rabbimin hocamız gibi nicelerini memleketimize hayırlı eylesin inşallah.
Nihat Hocam sizi çok seviyoruz. Televizyonların başındayız. Hep sizi seviyoruz.
Sen bir tanesin, başımızın tacısın, gönlümüzün sultanısın. Allah razı olsun senden.
Bilmediklerimi Nihat Hatipoğlu'nun sayesinde çok şükür öğrendim.
Sizleri beğenerek, severek izliyoruz.
Seni çok seviyoruz. Vaazlerini her zaman dinliyoruz.
Çok mutlu oluruz. Devamlı sizi izliyoruz.
Biz ondan çok istifade ediyoruz. Allah razı olsun, sağ olsun. Allah uzun ömürler versin. Onu çok seviyorum.
Sizi çok severek izliyoruz. Çok güzel bilgiler veriyorsunuz.
Nihat Hocam seni çok seviyoruz.
Evet, Göynük'e gitmek artık vacip oldu. Göynük'e gitmemiz lazım. Türkiye'nin diğer taraflarına gidiyorduk zaten ama bu süreçte, bu korona sürecinde doğrusu konferansların tümünü askıya aldım. Çok çok az istisnai olarak gidiyorum. Yurt dışına hele hele 2 yıldır <laughs> uçağa binmediğim için gitmiyorum. Korunmak lazım. Gücümüz yettiği kadarınca tabii ki. Gücümüzün yettiği kadarınca. Bütün tedbirleri almamıza rağmen artık takdir Allah'ındır diye. Biz de insanlarımızı çok seviyoruz. Teşekkür ediyoruz onlara. Sevgilerine Allah bizleri layık eylesin inşallah. Mevlam onları, ülkemizin güzel insanlarını her türlü kötülükten, musibetten, afetten uzak eylesin. Birbirimize dua edelim. Birbirimizin hatasını, kusurunu gidermeye gayret edelim inşallah. İnsanların bir adımının atılmasında vesile olunabilirse bundan daha büyük bir şeref söz konusu değildir. Çünkü ortada olan şey Allah'ın dinidir. Allah'ın dinini sevdirmek, Allah'ı sevdirmek, peygamberi sevdirmek insanlarımız için büyük bir şereftir. Onun için biz sizleri çok seviyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah her daim sizinle olsun efendim. Sağ olun, var olun hepinize. Gönülden sevgilerimi iletiyorum inşallah efendim.